Bu defa e, gerçekten de hem çok hacimli hem de bir o kadar tartışmalı bir eser var elimizde.
Hem de nasıl?
Akila Azra Kohen'in Gör Beni romanı, yani tam beş yüz doksan iki sayfa ve bize gönderdiğin kaynaklara bakınca anlıyorum ki bu kitap insanları bayağı keskin bir şekilde ikiye ayırıyor.
Aynen öyle.
Misyonumuz da tam olarak bu aslında. Gör Beni'ye kimileri için hayatımı değiştirdi dedirten bir başyapıt, kimileri içinse hani bitirmekte zorlandığım bir ders kitabı yapan o gizli formül ne? Gel bunu bir masaya yatıralım. Harika bir başlangıç çünkü kaynaklara baktığımızda şunu çok net görüyoruz. Bu roman sana basit bir aşk hikayesinden çok daha fazlasını vaat ediyor.
Evet, o çok belli.
Bir yanda bin dokuz yüz otuzlar Türkiye'sinde geçen kostümlü bir drama var. Diğer yandaysa Sümer mitolojisinden kuantum fiziğine, dinler tarihinden modern psikolojiye uzanan devasa bir felsefi iddia yatıyor.
İşte olay da tam burada başlıyor sanırım. Kesinlikle bu iki katmanlı yapı var ya, hani bir yanda aşk hikayesi, diğer yanda felsefe. Kitabı hem çok güçlü hem de inanılmaz ama çok zayıf yapan şeyin ta kendisi bu. Bugün senin için bu dengenin nasıl kurulduğunu ya da neden kurulamadığını deşifre etmeye çalışacağız.
Tamam, o zaman en temelden başlayalım. Hikayenin kalbinde ne var? bin dokuz yüz otuzlar Türkiye'si, Cumhuriyet'in ilk yılları.
Evet, çok kritik bir dönem.
Bir tarafta Selim var. Babası sürgün edilmiş bir Osmanlı sadrazamının oğlu. Tam bir İstanbul beyefendisi, rafine, sanat aşığı ama içinde Cumhuriyete karşı şey, derin bir öfke ve kayıp hissi taşıyor.
Hmm.
Diğer tarafta da Ülkü. Savaşın bütün acılarını iliklerine kadar yaşamış, Anadolu'nun ortasında tek başına hayata tutunmuş, Cumhuriyet ideallerini ve bilimi sonuna kadar benimsemiş modern bir kadın.
Ve bu ateşle su gibi iki zıt karakter?
Aynen onların arasında imkansız bir aşk filizleniyor. Evet ama incelediğimiz eleştirilerde sıkça vurgulanan bir nokta var ki bence çok önemli. Bu aslında klasik bir aşk hikayesinden çok bir çatışma simülasyonu. Çatışma simülasyonu. Vay, bu ağır bir tanım.
Öyle. Çünkü yazar karakterleri o kadar net sembollere dönüştürmüş ki birey olmaktan çıkıp birer fikre, birer arketipe dönüşüyorlar. Düşünsene, ülkü, adı üstünde Cumhuriyet'in ülküsünü yani idealini, rasyonel aklını, o pozitivist bakış açısını temsil ediyor.
Yaşadığı travmalar da onu çelik gibi yapmış sanki.
Kesinlikle. Selim ise tam tersi. Yıkılan bir imparatorluğun estetik, duyarlı ama bir o kadar da melankolik ve geçmişe takılıp kalmış yüzü.
Yani karakterler gerçek insanlar gibi hissettirmiyorlar mı diyorsun? Okur yorumlarında buna dair bir şeyler var mıydı?
Tam üstüne bastın.
Bazı okurlar tam da bu yüzden karakterlerle bağ kurmakta zorlandıklarını söylüyor. Çünkü onların aşkı aslında iki insanın birbirine duyduğu tutkudan çok Türkiye'nin o meşhur yüz yıllık kültürel şizofrenisinin.
Yani eskiyle yeninin hesaplaşması.
İşte tam olarak bu. Osmanlı ile Cumhuriyet'in bir aşk hikayesi üzerinden yüzleşmesi. Hatta senin bize gönderdiğin bir analizde bu durum Selim için kaybedilmiş statü travması olarak adlandırılıyordu. Çok doğru bir tespit.
Anladım. Selim, Cumhuriyeti elinden alınan o parlak geçmişin sorumlusu olarak görüyor ve bütün öfkesini ona yöneltiyor.
Aynen öyle.
Ve bu durum mekanlara bile yansımış. Kaynaklarda bunu net görüyoruz. İstanbul'daki yalıyla Anadolu'daki köy arasındaki zıtlık.
Evet, çok keskin bir zıtlık o.
Yalı, Selim'in o ayrıcalıklı, kaybedilmiş, nostalji dolu geçmişini temsil ederken, köy, Ülkü'nün yaşadığı savaşın, kıtlığın, acının ama aynı zamanda o küllerinden yeniden doğuşun simgesi. Yani mekanlar sadece bir dekor değil.
Değil değil. Resmen karakterlerin zihinlerinin birer uzantısı, bir savaş alanı.
Ve bu savaşta kimlikler de birer zırha dönüşüyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Örneğin Ülkü'nün savaş sırasında hayatta kalmak için erkek kıyafeti giymesi detayı. İncelemelerde bunun sadece fiziksel bir hayatta kalma stratejisi olmadığı, aynı zamanda ataerkil düzene ve savaşın acımasızlığına karşı kendini koruduğu psikolojik bir kamuflaj olduğu belirtiliyor.
Yani bilinçaltında kadın olarak var olursam daha kırılganım, o yüzden bu zırhı giymeliyim diyen bir ses mi var?
Tam olarak bu. Bu da onun karakterinin ne kadar katmanlı olduğunu gösteren çok güçlü bir detay aslında.
Vay canına, yani karakterler bu kadar sembolik olunca yazarın asıl derdinin bize sadece bir aşk hikayesi anlatmak olmadığı çok net. Ama bu tek başına bir kitabı bu kadar tartışmalı yapmaya yetmez, değil mi?
Yetmez tabii ki.
Kaynaklarına baktığımızda asıl fırtınanın yazarın anlatım tarzından koptuğunu görüyoruz. İşte okurları tam anlamıyla ikiye bölen şey de bu. Yani sanki çok heyecanlı bir filmin en kritik sahnesinde yönetmen filmi durdurup sana kamera açılarını anlatmaya başlıyor.
Harika bir benzetme. Gerçekten harika. Çünkü olan tam olarak bu. Kohen, hikayenin akışını inanılmaz sık bir şekilde kesip okura adeta ders veriyor.
Evet. Bir bakıyorsun Selim'le Ülkü arasında gerilim yükseliyor. Tam ne olacak şimdi derken yazar araya girip sana Sümerler, Anunnakiler, dinler tarihi ya da kuantum fiziği üzerine paragraflarca bilgi veriyor.
Okur yorumlarından birinde geveze bir anlatıcı gibi deniyordu sanırım. Evet, hatta biri şey demişti. Kitabı değil de aklına gelen her şeyi hiç susmadan anlatan, aşırı bilgili ama geveze birini dinliyormuş gibi hissettim.
Peki ama neden? Yani bir yazar neden okurunu kurgudan bu kadar koparma riskini alır? Bunun arkasında bir felsefe olmalı.
Olmaz mı? İşte kitabın anahtarı da bu felsefe zaten. İncelediğimiz kaynaklar ve yazarın kendi röportajları gösteriyor ki Kohen bu eseri klasik bir roman olarak değil. Kohen bir hikaye anlatmıyor, bir argümanı kanıtlamaya çalışıyor. Roman bu argüman için kullandığı bir sahne sadece.
Ana tez ne peki?
Ana tez şu: evren madde değil, bilinçtir. İşte bin dokuz yüz otuzlarda geçen bu aşk hikayesi, bu felsefi tezi sana anlatmak için bir bahane. Eğer senin için önemli olan bu argümansa, bu bilgi bombardımanı sana ufuk açıcı bir hazine gibi geliyor. Ama sen o sahnenin içinde kaybolmak, karakterlerle yaşamak istiyorsan,
İşte o zaman yazarın sürekli sahneye çıkıp sana bir şeyleri anlatması bütün büyüyü bozuyor.
bu yorucu bir bilişsel yük haline geliyor.
Anladım. Yazar bu tez uğruna sadece hikayenin akıcılığını değil, tarihsel gerçekliği de epey esnetmiş anladığım kadarıyla.
Hem de nasıl? Kitabın ön sözünde okuru doğrudan uyardığı bir bölüm var. Diyor ki, karakterler ve olaylar anlamlara hizmet edebilmesi için zaman kaymasına uğradı, kronolojik hata aramayın. Bu ifade senin bize yolladığın eleştirmenler arasında ciddi bir tartışma yaratmış.
Evet, çünkü bu uyarı iki farklı şekilde yorumlanıyor. Bir grup diyor ki, bu tarihin zaten kurgusal bir şey olduğuna işaret eden modern, hatta postmodern bir tercih. Yazar bize, ben size belgesel sunmuyorum, bir yorum sunuyorum diyor.
Diğer grup ne diyor?
Diğer grup ise daha şüpheci. Bunu ağır tarihsel araştırma yükünden kaçınmak için geliştirilmiş zekice bir savunma mekanizması olarak görüyor. Hatta bazı okurlar verilen bilgilerin derinlemesine işlenmek yerine sanki farklı kaynaklardan kopyala yapıştır yapılmış gibi durduğunu söylüyor. Bu da romanın atmosferini zedeleyen bir unsur tabii. Atmosfer demişken en çok eleştirilen konulardan biri de dil kullanımı sanırım. Yani bin dokuz yüz otuzlarda geçtiği iddia edilen bir romanda karakterlerin günümüz kişisel gelişim jargonunu kullanması.
Veya modern psikoloji terminolojisini, bu okuru zaman makinesinden aniden dışarı atmak gibi bir etki yaratmıyor mu?
Evet. Kesinlikle yaratıyor ve bu eserin en tartışmalı yönlerinden biri. Mesela karakterlerin travmalarından bahsederken günümüz terapi seanslarından fırlamış gibi konuşmaları dönemin ruhunu yakalamak isteyen okur için büyük bir hayal kırıklığı.
Ama yine yazarın perspektifinden bakarsak,
Aynen, yazarın perspektifinden bakarsak amaç tarihsel bir belgesel yaratmak değil, amaç evrensel olduğuna inanılan psikolojik ve felsefi gerçekleri tarihi bir sahne olarak kullanarak iletmek. Bu yüzden bu durum tamamen senin kitaba hangi beklentiyle yaklaştığına bağlı. Anladım.
Eğer tarihsel tutarlılık senin için öncelikse bu bir kusur. Eğer felsefi mesaj öncelikse bu sadece bir araç.
İşte tam olarak bu.
Peki yazarın bu didaktik üslubu ve tarihle kurduğu esnek ilişkiyle okurların taban tabana zıt tepkiler vermesi şaşırtıcı değil o zaman. Senin incelediğin okur yorumları bu bölünmeyi nasıl resmediyor? Ortaya nasıl bir tablo çıkıyor?
Tablo inanılmaz kutuplaşmış durumda. Bir yanda eseri su gibi akıcı, ufuk açıcı ve hayatımı değiştiren kitap olarak tanımlayan, on üzerinden dokuz on puan veren çok sadık bir kitle var. Bu kitle, kitaptan çok şey öğrendiklerini, anlatılan konuları internetten araştırdıklarını.
Yani kitap onları aktif bir öğrenme sürecine teşvik ediyor.
Aynen. Diğer yanda ise kurgunun sürekli bu bilgi bloklarıyla kesilmesinden, karakterlerin yapay ve bilgiç konuşmalarından, akıcılık sorunlarından şikayet edip çok düşük puanlar veren eleştirel bir okur grubu bulunuyor. Onlar için roman, vaat ettiği edebi zevki sunamayan yorucu bir deneyim.
İşte burada çok ilginç bir paradoks var kaynaklara göre. Kitabın ortalama okur puanı on üzerinden altı buçuk gibi. Hani pek de parlak olmayan bir seviyede.
Evet, ortalama bir puan.
Ama aynı kitap yirmi bir baskı yapıyor ve aylarca çok satanlar listesinden inmiyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Ortalama bir eser bu kadar büyük bir ticari başarıyı nasıl yakalar?
Burada büyüleyici olan şey de bu zaten. Bu durum bize gösteriyor ki Azra Kohen geleneksel edebi eleştiri mekanizmalarından bağımsız olarak toplumun bir kesimin nabzını çok iyi tutmayı başarıyor. Kitap aslında okurun beklentisine ve ihtiyacına göre şekillenen kişisel bir deneyim sunuyor.
Yani.
Yani eğer sen seni alıp başka dünyalara götürecek, karakterleriyle yaşayacağın sürükleyici, klasik bir tarihsel roman arıyorsan büyük ihtimalle hayal kırıklığına uğrayacaksın. Ama hayatına dair yeni bir bakış açısı arıyorsan, seni araştırmaya, sorgulamaya iten, felsefe ve tarihi harmanlayan bu hibrit metne açıksan,
O zaman bu eser senin için kışkırtıcı ve dönüştürücü bir yolculuk olabilir.
tam olarak öyle. Aslında kitabın ismi de bir nevi bunu ima ediyor. Gör Beni. Bu sadece karakterlerin birbirine bir çağrısı değil gibi.
Nasıl yani?
Yani Ülkü, Selim'e beni sadece savaşçı bir kadın olarak değil, içimdeki kırılganlığı da gör derken Selim de beni sadece ayrıcalıklı bir züppe değil, köklerini kaybetmiş yaralı biri olarak gör diyor. Ama sanki bu aynı zamanda yazarın sana, yani okura bir çağrısı.
Satırların arkasındaki felsefeyi gör.
Evet. Geçmişini gör, ön yargılarını gör, zihnindeki sınırları gör. Çok doğru bir nokta. Yazar kendi ifadeleriyle edebiyatı zihne tohum ekme aracı olarak görüyor. Bu tohumlar kadın hakları, tarih bilinci, ön yargılardan kurtulma, evrenin işleyişi gibi çok çeşitli temalar.
Eserin bu kadar öğretili yapıda olmasının sebebi de bu misyonu o zaman.
Kesinlikle.
Kohen, okuru pasif bir hikaye alıcısı olarak değil, neredeyse aktif bir öğrenci olarak konumlandırıyor. Ve belli ki Türkiye'de bu tür bir rehberliğe, bu tür tohumlara ihtiyaç duyan ve bunu takdir eden çok geniş bir kitle var. Kitabın başarısının sırrı da tam burada yatıyor.
Özetle Gör Beni cesur, iddialı ve bu yüzden de riskli bir proje. Aynı anda hem bir aşk romanı, hem bir tarih dersi, hem de bir felsefi manifest olma gibi devasa bir iddiayla yola çıkıyor.
Hiç de azımsanacak bir iddia değil.
Kaynaklara göre e, pek çok kusuru olabilir ama yarattığı toplumsal tartışma ve ulaştığı kitlesel etki o kesinlikle yadsınamaz.
Bu derinlemesine analizden sonra aklında kalması için son bir düşünce bırakalım o zaman. Roman, en temelde bir ulusun kendi geçmişini nasıl hatırladığı ve nasıl anlattığı üzerine kurulu.
Hı hı. Selim ve Ülkü'nün çatışması aslında aynı tarihsel döneme ait iki farklı ve birbiriyle savaşan hafızanın, iki farklı anlatının çatışmasıdır. Bu da şu soruyu doğrudan senin önüne koyuyor. Tarihimiz hakkında hikayeler anlattığımızda sadece ne olduğunu mu aktarırız, yoksa o geçmişin bugün senin için ne anlama gelmesi gerektiği üzerine bir savaş mı veririz?